Peki e, in out'u illa böyle videonun başına gelip I koyup, sonuna gelip sonu neresi O koyup böyle uzun uzun mu e, yapmamız gerekir? Bunun kısa bir yolu yok mu? Kısa yolu var tabi. Ama sesiniz ya da görüntünüz tek parça bir bütünlük halindeyse sadece e, videonuza tıklıyorsunuz ve Z'ye basıyorsunuz. Edius kendisi otomatik olarak in-out alabilir. Şimdi daha sonrasında tekrar e, başka bir çıkış alacaksınız diyelim. Bu çıkışı bitirdiniz. Şunun çıktısını alacaksınız. Cursor'ınız burada olmasına rağmen tıkladınız, Z'ye bastınız. Edius oranın in-out'unu alır. Ama bunu hangi durumlarda kullanamazsınız? Şöyle gösterelim. Atıyorum burada kesilmiş parçalar var. Bu birleşik değil. Bu birleşik değilse eğer, diyelim ki şuradan bir ses kanalı alayım. Şuradan bir ses kanalı alıyorum. Pardon, yanlışlıkla sesi sildik. Şimdi ses kanalını aldım. Onu da koydum. Eğer böyle parçalıysa siz buraya dokunduğunuzda Edius başlangıcı ve bitişini görür. Z'ye bastığınızda sadece o bölümü alır. Bunu da alalım. Z'ye bastık. Bu sefer inini o görüntünün başına, so, e, out'u da o görüntünün sonuna koydu. Böyle durumlarda da Z'yi kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? Sadece alttaki sesiniz bu sefer tek parça olabilir. Yani şöyle, çalışma boyutunuz kadar tek parça uzunluğu olan bir şey varsa Z'yi kullanabilirsiniz. Mesela ben bunların hepsini almak için parça parça olmalarına rağmen bunların hepsine in-out verebilmek için bu sefer bakıyorum ki sesim aynı uzunlukta. Sesimi tıklıyorum ve Z'ye basıyorum. In-out. Ama sesleriniz de belli yerlerden kesilmiş, başka sesler girmiş olabilir araya. O zaman bunu kullanmanız mümkün değildir. Çünkü nereye tıklasanız Edius istediğiniz yere almayacaktır. Bu durumda in-out kullanmanız kaçınılmazdır. Ama eğer şimdi size anlatacağım iki tuşu profesyonel bir şekilde hızlıca e, kullanmaya başlarsanız eğer, In out sizin için asla dert olmayacak bir şey olacak. Adeta birkaç gün içinde tarihe karışacaktır. Video kaydımı tekrar başlattım ve tekrar beraberiz. Neydi biliyor musunuz? Yani kullanmanız gereken size söyleyeceğim iki tuş A ve S tuşları. Aslında videoların başına sonuna gelmek göründüğü kadar zor değil. Mutlaka kullanımında uzmanlaşmanız gerekiyor. Eğer hızlı montaj yapabilmek istiyorsanız A ve S tuşlarını akıcı kullanabilmeniz gerekir. Bu video, yani bu videoda bittikten sonra size önerim A ve S üzerinde e, mutlaka sıkı bir çalışma yapmanız. A ve S bu iki tuş bütün kesim noktaları ve markerlar, koyduğunuz markerlar, onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bir yere işaret koyuyorsunuz, diyelim çalışıyorsunuz, orayı unutmamak istediğiniz. Çalışırken V'ye basarsanız nereyi istiyorsanız oraya gördüğünüz gibi böyle turuncu bir işaret koyar. Bir tane de şuraya koyalım. Şimdiki aşamada göreceğiz A ve S'de. Şimdi A ve S bütün kesim ve bu marker, şu marker noktaları arasında gidip gelir. İlk kesim noktalarıyla son kesim noktaları arasında, yani bütün kesim noktalarında, bütün duraklarda duran bir otobüs gibidir. Şimdi S'ye basıyorum, ilerliyorum. S ileri doğru ilerler. Bakın, dikkat edin. Durduğu noktaların hepsi kesim noktaları. A'ya basıyorum, geri geliyorum. Gördüğünüz gibi ses kesim noktalarının üstünde de duruyor. Görüntü kesim noktalarının üstünde de duruyor. Ayrıca markerların üstünde de duruyor. Şu an bir markerın üstünde. Şak diye hemen yer değiştirebilirsiniz. Bunları hızlı kullanmanız, ne kadar hızlı kullanırsanız sizin o kadar yararınız olur. Bu videodan sonra dediğim gibi bunların üzerinde mutlaka çalışın. E bunları öğrendikten sonra artık çok da zor olmaması gerekir. Yani cursor'ı tutup şunu yapmak yerine üç kere S'ye basarsınız. Videonun sonundasınız ve O'ya bastığınız zaman in-out'u almış oldunuz. In-out sizin için korkulu bir rüya olmaktan çıktı. Peki diyelim ki ben burada çalış, şurada bir e, parça, bir bölüm bitirdim ve burada çeşitli görüntülerle çalışmaya devam ediyorum. Şurada çalışmamı sürdürüyorum. Derken bir arkadaşım geldi ve yaptığım çalışmayı izletmek istedim. Böyle iki saat A'ya basarak videonun başına mı geleceğim? Hayır. In noktasında e, verdiğiniz in noktasına biz genelde bitmiş çalışmalarımıza export aldığımız için exportladığımız şey in out e, verilmiş olur. Aman sakın ha benim şu an yaptığım gibi e, in out Açık kalmasın. Bunu mutlaka X ile kapatın. Aksi takdirde herhangi bir şekilde A ve S'de dolaşırken eliniz D'ye, D tuşuna denk gelirse siz burada yakın planda uğraşırken hiç e, farkına bile varmadan bir önceki yaptığınız proje gider. Ve geri alınamaz bir e, sıkıntı oluşturabilir. Eğer çok önce yapmış e, yapmadıysanız. Yani ama montajda e, şöyle bir şey, bir saat iki saat uğraştığınız bir şeyin bile, yani hani yarım saatlik bölümü gitse sizin için tekrar yapmak neredeyse dört buçuk saatlik bir iş gibi gelir gözünüze. Yine yarım saatte yapacaksınız ama yaptığınız aynı şeyi yapmak gerçekten e, berbat bir duygu uyandırır. Onun için kesinlikle e, çünkü bu C T R L Z ile geri alıyoruz. C T R L Z ile geri alabilirsiniz yaptığınız işi. Fakat belli bir süre geçtiğinde, atıyorum buraya da e, yakın çalışacağınız için genelde videolar üzerinde yakın çalışırken e, çok e, fazla bir süre geçtiğinde, çok fazla işlem yaptığınızda C T R L Z'nin de bir işlem adedi vardır hafızasında tuttuğu. Yani onu fark ettiğimde benim başıma iki üç kere geldi. Onu fark ettiğinizde C T R L Z'nizin de şöyle bittiğini görebilirsiniz. Artık hiçbir işlem yapamaz hale gelir ve o bant gitmiştir. Bakarsınız kayıtlarınızda e, makine otomatik save de almamıştır. Bu arada e, otomatik save'lerle e, Edius her beş dakikada ya da on dakikada bir kendisi kayıt alıyor. Eğer siz projenizi bu gibi durumlar için kaydetmek istiyorsanız aralarda boş bir alana tıklayıp kontrol S yapabilirsiniz. Neyse, nerede kalmıştık? Heh. Ee, direkt bir arkadaşınıza çalışmanızı izleteceksiniz. İn verilmiş. Direkt Q'ya basarsanız <clears throat> in noktasının başına gelir çubuğunuz ve play'e bastığınız zaman montajınız başlan, e, başlamış olur. Yaptığınız montajı izletmiş olursunuz. Ayrıca bunun başına gelebildik yaptığımız işin in-out'un. Peki sekansımızın başına nasıl gideriz? Örneğin bunlardan yüz tane video var diyelim burada. yüz tane video parçacığı var. En başına nasıl geliriz? Klavyemizdeki Home tuşuna basarsak timeline'ımızın en başına gelir. End tuşuna bastığımızda da en son e, kesim noktasına gider. Çünkü burası sonsuzdur. Burada en sonuna gitmez. Burada en başına gidiyor ama burada yaptığımız e, en son çalışmanın bitiş noktasında e, hareket edebilirsiniz. Bir de tabii timeline'da son anlatacağım şey bu. Daha sonra e, şu an aklıma pek e, gelmiyor. E, daha sonra karşımıza çıktıkça e, birer birer dediğim gibi spontane gelişecektir bu durumlar. E, yeni bir şeyler, e, yeni araçlar öğreneceğiz tabii ki. Yani e, yapacağımız diğer videoların arasına gömülü olacaktır mecburen. E, dediğim gibi videoları da atlamadan izleyin. Son olarak şunu göstereceğim. Videoda e, şey e, time pardon timeline'da videolarınıza yakınlaşıp uzaklaşmak. Bunu ben nasıl yapıyorum? Bu çalışma alanıma nasıl geliyorum böyle? Aralarında nasıl gezebiliyorum? Kontrol tuşuna serçe parmağımla, sol serçe parmağımla basıyorum. Ve <clears throat> mouse'umu gitmek istediğim yere doğru tutuyorum. Ayrıca kontrol tuşuna basılıyken mouse topumu kendime doğru çektiğimde yaklaşıyorum timeline'ıma. İleri doğru ittiğimde, ekrana doğru ittiğimde ise timeline'dan uzaklaşıyorum. Bu şekilde gideceğiniz yere önce mouse'unuzu tıklayın, sonra oraya yaklaşın, uzaklaşın. Önce mouse'u tıklayın, yaklaşın, uzaklaşın. Yakınlaşmak ve uzaklaşmak problemini e, detaylı işlemedikleri için bazı e, öğreticiler, insanlar montajını bile rahat yapamaz hale geliyor. Çünkü montajda yakınlaşmak ya da ince ayar yapmak çok önemli. E, bundan sonraki dersimizde zaten kat montaj yaparken e, <clears throat> ön izleme ekranından çalışmayı, görüntü çekmeyi ve e, katlarımızı yapmayı, miksajlarımızı yapmayı göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki derste görüşürüz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, kanalımıza destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.